Merhaba arkadaşlar. Tam da dediğimiz gibi oldu. Üçay Mühendislik'te bir hafta sonu sürprizi geldi. Az önce sonuçlar açıklandı. Aslında beklediğimiz sonuçlar. bir milyona yaklaşmışız. bir milyon olmamış ama yüksek başvurulu kısmı biraz ilginç arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü var, hemen onu paylaşmak istiyorum. on dört kat talep gelmiş arkadaşlar. Nasıl? on beş milyarlık talep gelmiş. yedi yüz doksan altı bin kişi katılmış. Kişi başı ortalama elli üç lot dağıtım olmuş. Burada da dokuz yüz elli dört T L'ye denk geliyor. Yüksek başvuruya yüzde bir dağıtım arkadaşlar. Şimdi formülde yüzde iki idi. Meysu'da hemen hemen yüzde iki idi. Burada yüzde bir yüksek başvuru çok katılım olmuş. Yani yüz seksen bin liraya kişi başı en az yüz seksen bin liraya değil mi? Ee, yüzde bir ne yapar? bin sekiz yüz lira. Şimdi normal bireysel başvuruya dokuz yüz elli dört lira, yüksek başvuruya bin sekiz yüz liralık bir dağıtım gerçekleşmiş. elli üç lot, yani şurada dokuz yüz elli dört T L. Yani bir milyonu isterdim. Olsa güzel olurdu. Ama olsun. Bu da güzel. Bu da iyi. Yani tavan serisi bekleriz. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz T L'lik yüz on bir lot başvuru yapmıştım. Burada elli üç lot kişi başı yedi yüz doksan altı bin sekiz yüz bin kişi katılmış oldu. Yeni gelecek halka arzlarda daha yüksek talepler bekleriz. on dört kat talep gelmiş. Bu da güzel. on beş milyarlık bir halka arz. O da talep büyüklüğü on beş milyar T L olmuş. Yani güzel, güzel. Dağıtım iyi olmuş. Şimdi detaylar geldikçe paylaşacağım. Tavan tablosunu paylaşacağım sizlerle. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Yüksek başvurular biraz işte orada nasıl diyeyim? Gerek var mıymış ya yüz seksen bin? Ya şimdi tamam beş yüz bin liralık başvuru yapmışsa beş bin liralık. bir milyon T L'lik. O neydi? Bizim beş milyon T L'lik bir başvuru vardı. Oraya da elli bin lira mı? beş milyon T L. elli milyon, elli bin liralık bir dağıtım olmuş oldu. Neyse tekrar edelim. Kişi başı elli üç lot, yedi yüz doksan altı bin kişi katılmış. dokuz yüz elli liralık bir dağıtım olmuş oldu arkadaşlar. Ne diyelim, şimdiden hayırlı olsun. Güzel tavanlar olsun. Şöyle bir halka arzın baş, e, işleme başlama tarihi açıklansın. Yine buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.